You have done well, Horadrim. Your service here is finished. And you should all run. Malthael. Go! Go! Find the Nephilim! Brother, why? The Nephilim will stop you.
No one can stop death.
Diablo üç Reaper of Souls. İlk çıktığında hemen hemen herkesi hayal kırıklığına uğratan Diablo üç, Auction House'un kaldırılması ve Reaper of Souls eklentisinin getirdiği düzenlemelerle geç de olsa kendini affettirmeyi başardı. Diablo üçü bambaşka bir hale büründüren Reaper of Souls'da eski bilgelik baş meleği olan ölüm meleği Malthael'ın Black Soulstone'u çalması ve bunun üzerine onun peşine düşmemiz anlatılıyor. Oyun içerisindeki Hell, Nightmare, Inferno bir on zorluk seviyeleri yerine Normal, Hard, Expert, Master ve Torment bir altı zorluk seviyeleri getirilmiş. Zorluk derecesi yükseldikçe kazandığınız tecrübe puanları ve düşen altın miktarı da oldukça artıyor. Yeni gelen loot sistemi sayesinde Legendary sınıfındaki eşyaların düşme oranı da bir hayli yükseltilmiş. Diablo üçte en yüksek level'a ulaştıktan sonra Paragon seviyeleri almaya başlıyorduk. Karakterimize ekstra özellikler kazandırmamızı sağlayan Paragonlar sadece Paragon seviyelerinin kazanıldığı karakter üzerinde kullanılabiliyordu. Reaper of Souls ile artık Paragon puanlarını tüm karakterleriniz üzerinde kullanabilirsiniz. Yani eskisi gibi ayrı ayrı Paragon kazanmak için uğraşmanız gerekmiyor. Reaper of Souls'un getirdiği bir başka önemli yenilik ise Adventure Mode. Yeni eklenen Adventure Mode sayesinde oyunda yer alan mekanlar içerisinde serbestçe dolaşarak çeşitli görevler yapabiliyorsunuz. Seviye atlayarak altın ve eşya toplamak için ideal olan Adventure Mode, oyunun senaryo modunu bitirdikten sonra açılıyor. Yeni eklenen yapay zeka kontrolündeki Mystic karakteri sayesinde üzerinizde bulunan mevcut eşyaları başka bir eşya gibi gösterebilirsiniz. Ayrıca Mystic sayesinde özelliklerini beğenmediğiniz eşyalar üzerinde de değişiklik yapabiliyorsunuz. Reaper of Souls'un en sevindirici yeniliklerinden biri de Diablo ikideki Paladin'i hatırlatan Crusader sınıfı olmuş. Yakın ve orta mesafede etkili olan Crusader, özel kalkanı ve ekipmanlarıyla hem savunma hem de saldırı yönünden oldukça başarılı bir sınıf. Diablo üçün ilk eklenti paketi olan Reaper of Souls, eski Diablo ruhunu tekrar yakalayarak ölmek üzere olan bir seriyi yeniden canlandıran oldukça başarılı bir çalışma olmuş.